Hepinize merhaba, ben Cemal Seyit. Bugün sizlerle birlikte evde sıkılıyoruz, karantinadayız. Bunun için sizlere 10 tane internet sitesi göstereceğim. O zaman ilk internet sitemize geçelim. İlk sitemiz Remove adlı bir site. Buradan arka planınızı silebiliyorsunuz. Buradan Upload Image diyoruz. Ben buradan sürükleyeceğim. Bir saniye. Şuradan bir tane fotoğraf vardı. Burada. Taşı. Evet. Saniyeler içinde arka planını siliyor ve ona sana uygun olacak arka planları gösteriyor. Evet. Bu gerçek fotoğrafımız. Bu da arka planı silinmiş halde. Şimdi edit diyoruz buradan. Ve sana bir sürü arka plan veriyor. Bunlardan en uygun olanını seçelim. Mesela bu güzel. Şu nasıl? Şunu birazcık bulanıklaştırırsak böyle de güzel oluyor. Ben bunlardan bazılarını kullanabilirim. Şu. Şöyle bulanıklaştırınca yok, güzel değil bu. Ben şunu kullanacağım. Birazcık bulanıklaştırıyorduk. Tamam. Evet, bu fotoğraflardan iki tanesini seçtim. Bir şunu. Bir tanesi bu. Bir tanesi de bu. Yani bunu zaten gördünüz. Diğer sitemize geçelim. Diğer sitemiz ise simetrik şeyler oluşturabileceğiniz viewsilk.com. Şöyle gösterelim. Evet, buradan şöyle simetrik bir sürü şey çizebiliyorsunuz. Ben çok dairelerini beğendim ben bunların. Böyle şeyler yapabiliyorsunuz. Evet, üçüncü sitemizin adı ise Radio Garden. Evet, şimdi buradan bize Bursa'ya buldu ilk olarak. Tamam, biz şimdi şurayı seçelim mesela, bir saniye. Şuraya seçelim. Kanada'dan.
Learning that will be available for all students kindergarten to grade 12.
Bu radyoyu seçtik.
Outreach begins.
Şu radyodan.
The American people must be assured that the relief.
Şarkı yok mu ya?
The global death toll from the coronavirus pandemic.
Koronavirüs dedi. Ben şuraya geçeceğim. Burada bir şey yok şuraya. Manchester.
Life in the most extraordinary way.
Evet. Dördüncü sitemizin adı ise şu. Malum koronavirüs. Koronavirüsün kaç kişiye dünyada, kaç kişiye ya da istediğiniz bir ülkede kaç kişiye bulaştığını öğrenmek için şöyle bir grafik gösteriyor size. Sitemizin adı Koronavirüs Web. Total Confirmed 1 milyon 289 bin 380 vaka var. Total deaths, toplam ölüm 70.600 ortalama. Total recovered, yani hayatını tekrar geri alanlar da 270.000. Şuradan Türkiye'yi bulalım. Mesela bak, Türkiye burada. Türkiye 27.069 vaka var.
574 ölü ve 1042 tekrar şeyden. Mesela en az olan nereymiş? En az olan bir Timor Leste diye bir yer. Timor Leste. Çok saçma. Evet. Diğer sitemize geçelim. İstediğiniz türde bir sürü farklı yazı fontları olan site dafont.com. Evet, buradan bir tane font seçiyoruz. Ben şunu seçeceğim mesela. Buraya istediğim şey yazacağım. Ne yazalım? Cemal Kaydım. Submit. Evet, böyle bir şey çıktı. O kadar kötü değil. Ben bunu beğendim. Dağdan aldan indirelim bunu. Kuracak mıyız? Yok. Şuraya atalım, ben sonra kurarım. Netflix kullanıyorsanız bu sizin işinize yarayacaktır. Evet, sitemizin adı TeamE. Netflix'ten bir dizinin kaç şeyde olup kaç zaman, kaç süre oldu ya. Buraya bir dizi yazıyoruz. Mesela La Casa de Papel ikinci sezon diyelim. Evet. Bir gün 12 saat 10 dakika. Bir tane daha yazalım. La Casa de Papel. Bir saniye, bir saniye, bir saniye. La Casa de las Flores 3. sezon. Bu ne kadarmış? 2 gün 10 dakika. Böyle bir şey. Evet, sonraki sitemizin adı da theuselessweb.com diyorum, tıkla diyorum ve bir saniye size gönderdi. Bakalım neymiş bu. Aha! Çok iyiymiş lan. Şlap, şlap. Wow, şlap. Sesi var mı bunun? Yok. Şlap. Şlap, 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 şlap. Çok iyiymiş lan. Başka istiyorum. Strange Beauty. Ha. Çok çevirince kafayı yiyor. Fazla çevirmeyin bence. Şuraya gelin. Evet. Bir tane daha site alalım. Sadece bunu yapıyor bu da. Aslında bu siteden bir sürü site öğreniyorsunuz. At. Ha. Horse. Ha, bu iniyor böyle değil mi? Sınırsız mı bu? Evet, sınırsız herhalde. İniyor iniyor bitmiyor. Garip bir şey.
Ha bu şey, bir saniye. Işıkları kapatalım. Evet, ışıkları kapatınca böyle bir şey yapıyor. Ama ben güzel, o kadar kötü değil. Şöyle mouse oynatınca oluyor tabii bu. Şu harfin üstünde oynatacaksın mouse. Ama buraya koyunca beyaz ekran çıkıyor. Harflerin üstünde oynat. Evet, yes. Bir sonraki sitemizin adı ise Future Me. Gelecekteki kendine istediğiniz bir mail atabiliyorsunuz. Buraya mailinizi yazıyorsunuz. futureme.org gösterelim. Evet, buraya e-mailinizi yazıyorsunuz. İstediğiniz şeyi yazıyorsunuz. Buraya istediğiniz yıl, buraya make this letter, harflerin şeyini, burada da e-mailiniz yazılıyor. Enter'a tıkladığınız anda gelecekteki size istediğiniz zaman sonra mesaj gönderiyor. Yani e-posta. Evet, son sitemizin adı Windows93.net. Birazcık şey 93.net nostalji yapalım. Windows93.net şöyle gösterelim. Evet, size eski Windows gösteriyor. Şu an yükleniliyor. Açılıyor bilgisayar. Eski Windows'un. Hadi enter. Hadi. Hadi ya. Tekrar girelim. Açıldı. Şu neymiş? Banana Map. Banana. Açılmıyor mu? Ha, şarkı bir şey. Pony Jockey. C. Speech neymiş? Bir sürü şey var böyle. Eski Windows'ta olan her şey var. Bir saniye. Evet, son sitemizde göstermiş olduk. Daha fazla böyle videoların gelmesini istiyorsanız aşağıdan video like atmayı ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Beğenirsiniz. Bu video 10 like geçerse bir tane daha işinize yarayacak internet siteleri çekeceğim. O zaman bay bay.